T10F ile bir test sürüşüne çıkacağım. Bakın T10X de var burada. Ben bu gri renkli olan versiyonuna çıkacağım. Bir kısa bir rota izlenim. Aktır bakın, gördüğünüz gibi Türkiye'den de insanlar ilgileniyorlar. Türk vatandaşları. Güzel. Evet, herkese merhabalar. Ufuk abiyi İstanbul'a gönderdim. Ben de Türkiye'de üretilen Türk malı, yerli ve milli diyoruz ya otomobilimiz T10F ile birlikteyim. Şimdi küçük bir test sürüşüne çıkıyorum. Fuar alanının dışında bir alan var. Burada da markalar kendi test araçlarını basın mensuplarının kullanımına sunuyorlar. T10X'i kullanmıştım birkaç kez. Şu anda da T10F ile birlikteyim. Tabii otomobille ilgili size küçük bilgiler vereceğim. Bu bir fastback. İki tane yeni renk seçeneği vardı biliyorsunuz. Urla ve Mardin. Biz o renklerden birini kullanmıyoruz ama çok güzel bir rengimizin olduğunu söyleyebilirim. Tabii otomobil oldukça gelişmiş multimedya ekranlarıyla dolu. Bakın şu anda yolda giderken kendimi de buradan görebiliyorum. Üçüncü ekranın yanında bir multimedya ekranı daha var. Sürücünün bu ekranı görmesine müsaade etmiyor. Bu sistem sayesinde bunu denetliyor. Bu da güzel. Otomobil oldukça zengin. Yeni bir versiyonu var Almanya'da da. 623 kilometreye kadar menzil sunabiliyor. 3 farklı donanım seçeneğiyle geliyor otomobil. 29 Eylül'de Almanya'da da ön satışa sunuldu. T10X de burada sergilendi. T10F de var. Bakalım hangisi daha çok satacak. Şöyle birazcık gidelim. Yani ilk hissiyat çok şık bir otomobil. Dışarıdan da böyle kendine baktırdığını söyleyebilirim. Böyle biz SUV'leri çok seviyoruz. Sedan otomobillere de çok aşinayız ama bagajı büyük bir otomobil bu. Yani 500 litrenin üzerinde neredeyse bagajı var. Dolayısıyla bizim Türk aile ihtiyaçlarını da çok rahatlıkla karşılayabilecek bir otomobil. Dediğim gibi arkadan itişli ve iki motorlu dört tekerlekten çekişli versiyonları var. Dört tekerlekten çekişli versiyon yaklaşık 520 kilometrelik bir menzil sunuyor. Tabi long range diye adlandırdığımız arkadan itişli versiyonda 623 kilometre menzille herhalde menzil ihtiyaçlarının hepsini karşılayacaktır. Bu da önemli şeylerden bir tanesi. Otomobilin bence tasarım yönünden de güzel ergonomik detayları var. Şöyle kapı içlerini güzel oyuk tasarlamışlar. Bu sayede bayağı bir alan var. Kullanılan malzemelere şöyle dokunuyorum. Genelde burada kullanılan malzemeler kapı içlerinde sert plastik malzeme ama diğer tarafta çok güzel deri malzemeler de kullanılmış. Koltuklar da çok şık deri malzemeler kullanılmış. Oturma pozisyonunun oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu çok kısa bir test sürüşü. Çok detaylı bir size anlatım yapmakta zorlanacağım. Bu bir ilk izlenim, ilk bir hissiyatı size aktarmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi genelde durarak geçiriyoruz. Benden önceki sürücünün kullanımı biraz tüketim fazla olmuş. 25.2 ama muhtemelen çok daha ben ekonomik kullanacak olacağımı tahmin ediyorum. Çünkü genelde de ekonomik bir şekilde kullanırım otomobilleri. Dolayısıyla Togg'un da burada bir avantajı var. Rejenerasyon özelliğini iyi kullanıyor. Ben şu anda hem ekrandan takip ediyorum hem de kendim görebiliyorum. Bu arada multimedya ekranında otomobilin kendine has bir görüntüsü var. Burada da işte fren lambasını, ayağımı gazdan çekip çekmediğimi görebiliyorum. %93'lük şarjla 413 kilometre gideceğini söylüyor şu anda önümdeki otomobil. Bu da güzel noktalardan bir tanesi. Bu arada mühendislerle de görüştük. Burada otomobilin versiyonlarını güncellemeye devam edeceklerini söylediler. Bu arada yine bir bilgi daha vereyim. Otomobil o kadar entegre ki herhangi bir arıza olduğunda biz otomobildeki arızayı sizden önce görüp sizi çağırıyoruz dedi buradaki mühendisler de. Konuştuğum mühendis bu arada daha önceden Porsche'de görev yapıyormuş. Yani aslında Togg ekibinin ne kadar da önemli isimlerden oluştuğunu bir kere daha hatırlatmakta fayda var. 3000 kişi çalışıyor. 3000 kişi. Yani bu otomobil İtalya'da üretilmiyor, merak etmeyin. Gerçekten fabrikasında birkaç kez gittiğim için gönül rahatlığıyla bunu söyleyebilirim.
Şimdi sola dönün.
Çok değerli kişilerin çalıştığı bir şirket. Şimdi otomobil Avrupa'da görücüye çıktı. Bunun yanı sıra Almanya haricinde Fransa ve İtalya'da da yavaş yavaş satılmaya başlanacak. 2021 yılında marka Stuttgart'ta zaten merkezini kurmuştu. Yani Togg'un merkezi Stuttgart. Neden Stuttgart? Çünkü Almanya'da otomobil beşiği yerlerden biri biliyorsunuz. Porsche'nin, Mercedes'in de hatta Auto Motorsport'un da başkenti diye adlandırabiliriz. Dolayısıyla oradan dünyaya açılacak. İyi satış rakamlarıyla gelecek diye düşünüyorum. En azından Almanya'da yaşayan Türk vatandaşlarına ilgi göstereceğini tahmin ediyorum ki tabii gelişmiş bir multimedya ve navigasyon sistemi var otomobilde. Kendine entegre. AI de kullanıyor. Teknolojiler konusunda akıllı teknolojilerin de olduğunu söyleyebilirim.
Açıkçası çok kısa bir izlenim sürüşü. Tabi bu detaylı bir test sürüşünü İstanbul'da yapıyor olacağız.
Hedefiniz sol tarafta.
O yüzden her şeyi burada anlatmıyorum ama şunu hissediyorum. Türkiye'de üretilmiş bu otomobilin Almanya'da insanların en çok merak ettiği fuarlardan birinde çok güzel bir şovla kendini göstermesi bizim açımızdan hakikaten çok gurur verici. Tabii bence bu otomobilde en önemli şeylerden bir tanesi bu otomobilin Euro NCAP'te 5 yıldız almış olması.
300 metre içinde hedefini
Uzun menzilli versiyon 623 km menzil sunuyor. 88.5 kW'lık bir bataryaya sahip. 700 Nm tork üretiyor otomobil. 350 km menzil sunan en ekonomik versiyonda 52.4 kW'lık bir bataryaya sahip.
600 metre
Yani şunu söyleyebilirim. Otomobil temel anlamıyla çok gurur duyulacak bu otomobil. Başarılı bir otomobil. Tasarım yönünden de iyiydi bu otomobil. Bir detay daha vereyim. Bu arada T10X için de makyaj çalışmaları da devam ediyor. Bu arada otomobilin cam tavanı ile ilgili muhtemelen soracaksınızdır. Şimdilik bir perde düşünülmüyor. Otomobil tahmin edebileceğiniz gibi Almanya'da ÖTV sisteminin bizim gibi olmadığı için, daha doğrusu Almanya'da ÖTV olmadığı için Almanya'da bizden daha ucuz. Tartışmıyoruz bunu. Bunu Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı'ya da söyledik. Evet, bizim ülkemizin böyle bir vergilendirme sistemi var dedi. Yani Türkiye'ye göre daha ucuz bir şekilde alacak Almanya'daki müşteriler ya da işte Almanya'da yaşayan Türk vatandaşları. Bakalım ilgi gösterecekler mi? Önce onu söyleyeyim. Bu arada dün Ufuk abiyle olan programlara bahsettim. Birkaç tane Togg'la yeni tanışan kişiyle de burada görüştüm. Yorumlarını aldım. Hani eğer çok da pahalı olmazsa ilgilenebiliriz dediler.
100 metre içinde sağ sağa dönün.
Yani her zaman olduğu gibi fiyat bizim için çok kıymetli gözüküyor.
Şimdi sağa dönün.
Evet, Almanya'da bir Türk markasının boy gösteriyor olması, Türk mühendisliğinin, Türk tasarımının boy gösteriyor olması gerçekten çok önemli. Zaten lansman yüzlerinden biri de
600 metre içinde hedefiniz sağınızda kalacak.
Kenan İmirzalıoğlu vardı. O da benzer şeyleri söyledi. Hani gurur duyduğunu, gerçekten çok önemsediğini söyledi. Bizler de gurur duyuyoruz. Yani dünyanın her yerinde otomobil kullanan otomobil yazarları olarak Roman gazetecilerin, Alman gazetecilerin yanımıza gelip "Aa, bu Türk markası mı? Çok şaşırıyorum, çok heyecanlanıyorum, çok güzel" gibi yorumlar yapıyor olması hakikaten benim açımdan da güzel. Sektörü devam ettiren gazeteciler yönünden de güzel. Evet, Almanya'da bir Türk otomobiliyle geziyor olmak benim için oldukça keyifliydi.
100 metre içinde sağ şeridi kullanın ve Hohenzollern yönüne sağa dönün.
Ben size veda ediyorum T10F'ten.
Şimdi sağa dönün.
Bakalım Togg'un yeni modelleri Almanya'da neler yapacak? Siz de yorumlarda yorumlarınızı lütfen yapın. Hoşça kalın.